Bunlara şey verin bakalım, hediyelerini verin. Hem şey verin. Ee, şeker dağıtın bize.
Buyurun başkanım.
Evet.
Camiyi de böyle yaptık.
Tebrik ediyorum.
Top oynuyorduk. İşte bize bir gençlerimize bir halı saha alanı olsa burada yapsak, top oynasalar gençlerimiz.
Kısa fotoğrafı gönder. Şeker vermemişler.
Yürüyerek gidelim başkanım isterseniz.
Şeker verdik mi?
Teşekkür ediyor başkanım efendim.
Şeker verdik mi bunlara? Şeker de verelim yani, araba verdikse şeker vermeyecek miyiz çocuklar?
Buyurun başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hocam böyle geç. Çıkın oradan.
Başkanımızın hem duacısıyız, hem emrindeyiz, hem arkasındayız, hem yanındayız. Allah muvaffak etsin, utandırmasın. Ne dedikse şimdiye kadar geri çevirmedi. Allah kendisine muvaffak etsin. Bütün ailece kendisine teşekkür ederiz inşallah.
İnşallah başkanım.
Bütün buradaki, buradaki bütün akrabalara, arkadaşlara, dostlara selam olsun.
Aleykümselam. Allah razı olsun. Buradan da herkesin size selamı var. Teşekkür ediyoruz.
Aleykümselam, selam olsun.
Tamam. Eğer sorun çözülmese bir araya geleceğiz. Tamam mı? Evet, burada olmaması eksiklik tabii. dört metre ise onu şöyle camiye kadar gelsin. dört metre çok değil. Şeyimizi zorlamak. Şöyle hanımlara da tekrar seslenmek istiyorum. Benim kendi şahsımda hanımlara bakışım şu şekildedir. Hanımlar bizim yan, e, inancımıza göre her haliyle kutsaldır. Anne olarak kutsaldır. Diyor ki ben cenneti onların ayağının altına koydum. Efendim yine hanımlar kız çocuğu olarak kutsaldır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatma geldiğinde ayağa kalkar, karşılar, döşeğini ona verir. Eş olarak kutsaldır. Allah onları emanet olarak bize bırakmış ki Allah'ın bıraktığı emanetin ne kadar kıymetli olacağını bilmemiz gerekir. Cumhurbaşkanımız onlara çok kıymet veriyor. Ve bizim de büyük bir destekçimiz onlar. Canı gönülden, yürekten destekliyorlar. Şimdi erkeklerle bir farkları var onların. Erkekler de dua ediyor bize ama onlar hep dua ediyor bize. <laughs> Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sağ olasınız.
Büyük başkan bizim başkan. En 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 büyük başkan Zeynel Başkan. En büyük başkan Zeynel Başkan.
Sağ olun.
Mutluluklar diliyorum, sağlıklar. Böyle e, bu ne kadar oyuncak varsa annelere dağıtın. Anneler artık çocuklarına paylaşsın. Tamam. Siz belki televizyondan görüyorsunuz, hanımlardan gelen hiçbir talebi benim geri çevirdiğim yoktur. Bu böyledir. Böyle de olmaya devam edecektir. Allah hepinizden razı olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah size mutluluklar versin, sağlık versin. O çoluğunuzun, çocuğunuzun başından sizi eksik etmesin. Evet, onları böyle sağlıkla, sıhhatle büyütmeyi nasip etsin. Ben sahaya çıktıktan sonra böyle hanımların değerini daha kat kat gördüm. Bir kadıncağız, hanım görmedim ki kendisi için bir şey istesin. Hep evladı için, eşi için, evi için çalışıyor. Bu bir fedakarlık, başka bir şey değil. Emriniz olursa bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.